Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç.
Herkese selam, ben Sercan. Bugün sizlerle birlikte Idle Master'a göz atacağız ve ne işe yaradığından bahsedeceğim sizlere. Idle Master'ı bildiğiniz gibi herkes rozet kartı düşürmek için kullanılıyor. Peki bu rozet kartları ne? Bunları isterseniz para karşılığı Steam pazarında satabilirsiniz. Yaklaşık 70-80 tane falan düşürünce oyun alacak kadar para yapıyor. Şahsen ben oyun alacağım bunları sattıktan sonra. Video çekeceğim için satmadım. Videodan sonra oyun ekleyeceğim. Peki bu rozetlerle başka ne yapabilirsiniz? Veya burada gördüğünüz gibi rozet basarak, rozet kartlarıyla rozet basarak seviye de kasabilirsiniz kendinize. Idle Master'ı şimdi nasıl kullanacağınızı öğreteceğim sizlere. Öncelikle açıklamadaki linkten veya yorumlarda vesaire link bırakmışımdır. Oradaki linklerden bu dosyayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra da açıp içindeki klasörden Idle Master Exempted.exe yazana çift tıkla açıyoruz. Zaten hızlıca açılan ve küçük boyutlu bir dosya. Bu açıldıktan sonra da Steam çalışıyor diyor gördüğünüz gibi. Bilgisayarımda ve tarayıcımda Steam'im açık. Idle Master Steam'e bağlı değil diyor ama buradan oturum aç diyoruz. Oturum aç dedikten sonra da bizlere Session ID ve Steam Login Secure soruyor. Peki bunlara nereden ulaşacağız? Bu zaten güvenlik için gerekli bir şey. Bu arada Session ID'nizi ve Steam Login Secure'unuzu sakın başka kimseyle paylaşmayın. Bu bilgilere sahip olanlar Steam hesaplarınıza giriş yapabilir. Giriş yaptıktan sonrasında zaten düşünmeye gerek yok. Tarayıcımızdan Steam'e giriyoruz. Sağ tık öğeyi denetle yapıyoruz. Buradan yukarıdaki kısımlardan Console, Source, Network, Performance, Memory, Application kısmına geliyoruz. Application kısmından yine sol taraftan Storage kısmına gelip cookie'leri açıyoruz burada. Zaten tarayıcımda tek bir tane sekme açık, o da Steam. Store.steampower'da tıklıyoruz. Burada zaten Session ID'miz gözüküyor. Bu Session ID'mizi kopyalıyoruz. Session ID kısmına yapıştırıyoruz. Daha sonra Steam Login Secure kısmını kopyalayacağız. O da hemen burada. Onu da kopyaladık. Daha sonra geldik buraya yapıştırdık. Daha sonra güncelle dedik. Hemen zaten açılacaktır. Şu anda sisteme bağlandı. Rozet sayfasını okuyor. Fakat gördüğünüz gibi bende şu anda oyun olmadığı için, yani rozet düşecek oyun olmadığı için çalışmaya başlamadı. Ama şu anda bağlı yani. Böyle sadece bunu yaparak bütün oyunlarınızın kartını düşürebilirsiniz. Yaklaşık yarım saatte bir kere kart düşürüyor ve bütün oyunları da şuradan ayarlar kısmından çalışma davranışını fast moda alarak bütün oyunları aynı anda çalıştırabilirsiniz. Daha sonra da uygulamayı yeniden başlatmayı unutmayın bu ayarların geçerli olabilmesi için. Peki burada dikkat etmeniz gereken noktalar neler? VAC ban muhabbeti vardı bir ara, ban muhabbeti vardı. Onun da önüne şöyle geçildi. Dosya diyorsunuz, kara liste diyorsunuz. Kara listeye oyunun ID'sini gireceksiniz. Mesela CS'de VAC koruması var, Valve'ın vermiş olduğu. Rust'ta da var. 730 yazıyorum buraya. 730 CS'nin kodu. Ekle deyip kaydet diyorum. Peki başka kodlara nereden ulaşacağız? Ben açıklama kısmına yine birkaç tane kod bırakacağım. Onun haricinde bu kodlara ulaşmak da çok kolay. Yine tarayıcımızdan giriş yapıp VAC koruması olan oyunun mağaza sayfasına gidiyoruz. Mağaza sayfasına gittikten sonra da yukarıda açılmış olan linkten app kısmından sonra gelen iki slash'ın arasındaki sayıyı kopyalıyoruz. Mesela CS'de bu 730'muş. Dediğim gibi buraya yapıştırıp güncelle diyoruz. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize de yaradıysa bir abone olursanız çok sevinirim. Like ve yorum atarak da desteklerinizi gösterebilirsiniz.
500 abonede de Paris kapsül çekilişi yapacağım. Onları da zaten envanterimde bekletiyorum burada. Bu kapsülleri 500 abone olduğumda direkt bir kişi olacak şekilde toplam 10 tane Discord sunucumda dağıtacağım. Beni izleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. Hoşça kalın. Bay bay.